Şimdi çekim yapacağımız yere geldim. Ben bugün bu vlogtaki tüm çekimlerimi, tüm seslerimi Godox'un mikrofonuyla kaydedeceğim. Bir moda çekimi ama burada dikkat etmemiz gereken nokta tüm sesi Godox'un mikrofonuyla kaydedeceğim. Devam. Şimdi shotgun mikrofonun tam karşının sesini aldığını şöyle gösterebilirim. Arkamdaki bulunan bilgisayardan, bak nerede bilgisayar? Şurada bulunan bilgisayardan müzik çalıyor ve döndükçe bilgisayarın sesi azalacak muhtemelen. Müziğin sesi azalacak fakat tam konuştuğum yerde müziğin sesi gerçekten azaldığı için etkisi çok hissedilir mi bilmiyorum. Bak tekrar dönüyorum. Ben şu an dalgalardan bile zaten mikrofonun sesinin ne kadar değiştiğini fark ettiğini anlayabiliyorum. Bir mikrofonda olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi nedir diye bana sorarsanız kesinlikle otomatik açılıp kapanma özelliği derim. Bu mikrofonda olduğunu bilmiyordum. Görünce çok şaşırdım. Kamerayı kapattığınız anda mikrofon kapanıyor. Kamerayı açtığınız anda mikrofon tekrar açılıyor. Bu sayede de hiçbir zaman piliniz bitmeden çekiminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii hiçbir zaman bitmeden derken tamamen 20 saat 25 saat kullanırsanız bataryası biter diye düşünüyorum. Fakat bir tane daha eksiden bahsetmem gerekirse mikrofonumuz şarjı olurken ne kadar şarjının olduğu üzerinde yazmıyor. Bu bir eksik, yani şarjı taktığınız anda üzerindeki ışıklarla hiçbir şekilde bataryası %70'te mi, %80'de mi, %90'da mı, kaçta olduğunu anlayamıyorsunuz. Bu da bir tane eksi özellik olarak söyleyebilirim. Çünkü kaçta yani benim mikrofonumun şarjı yüzde kaç, 20 mi %80 mi onu anlamanız mümkün değil maalesef. Ama siz şarja bırakın, şarjı olsun.
Renata, şirketten memnun musun?
Çok memnunum. Çok keyifli geçiyor her şey.
Başka sorun mu?
Başka soru yok. Teşekkürler. Mikrofonumuzun üzerinde -20 desibel butonu var. Bu buton ne işe yarıyor diye merak edenleriniz olursa bazı durumlarda sesin çok hızlı yükselip alçaldığı durumlarda sesin patlamasını kontrol edemeyebilirsiniz. Mikrofonlarınızdan, kanallarınızdan bir tanesinde mikrofon patlarken diğer kanalda mikrofonun sesi bir tık daha kısık kaydedilir ve kanallardan bir tanesini kullanarak videonuzu kurtarabilirsiniz.
Evet.
Ekrandan gördüğüm kadarıyla mikrofonların tüm değerleri çok temiz, stabil bir şekilde çalışıyor. Ses kayıt seviyesine de göz ucuyla bakıyorum. Yani gerçekten güzel performans verdiğini görüyorum gözlemlediğim kadarıyla. Şu an saat 8, sabah 2'den beri çekimdeyiz. Mikrofonun üzerine baktığım zaman ses seviyesini göremediğim için ne kadar bataryasının kaldığını söyleyemiyorum. Fakat çalışmaya gerçekten stabil bir şekilde devam ediyor ve burada sesin kalitesini söyleyecek olanlar sizlersiniz. Yorumlarda gerçekten siz de fikirlerinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Ses çok kötüydü, ses çok iyiydi, bası çoktu, tizi yüksekti gibisinden fikir ve görüşlerinizi gerçekten merak ediyorum. Shotgun mikrofon gerçekten hassas noktam, kırmızı çizgim shotgun mikrofondur. Bu da böyle bilinsin. Sertan Tiryaki, daha güçlü bir alkış bekliyorum. Sen alkışlamadın. <laughs> Evet, Meliha Makeup gidiyor.
Görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın.
Çekimimizi bitirdik. Gerçekten çok keyif aldığım, son zamanlarda en çok eğlendiğim işlerden bir tanesi oldu. Siz de görüntülerin bir kısmını zaten gördünüz fakat çekimin kurgusunu kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın, takip almayı unutmayın. Çünkü ben bu çekimin kurgusunu yayında yapacağım. Sizlerle beraber yapacağım. Gerçekten bu yayınlar, kurgu yayınları çok keyifli oluyor. Benim için de eğlenceli oluyor. Aynı zamanda sohbet ederek, muhabbet ederek kurgu yapmak benim için de farklı bir deneyim oluyor. Kaçırmak istemiyorsanız abone olup takip almayı unutmayın. Instagram'dan da zaten sık sık belirtiyorum. Arkadaşlar akşam yayın var, kurgu yayını var diye belirtiyorum. Mikrofonla ilgili fikir ve görüşlerime gelecek olursak, yorucu bir günün, yorucu bir çekimin daha sonuna geldik. İzlediğiniz görüntülerin hepsi ZV-1 ve Godox'un yeni shotgun mikrofonuyla çekildi. Yani aslında ana kameramdan hiç görüntü görmediniz. Ben bu akşam, yani pazar gecesinin akşamı bu çekimin kurgusunu yayında yapmayı planlıyorum. Moda çekiminin kurgusunu merak ediyorsanız yayını kaçırmamanızı özellikle tavsiye ederim. Mikrofona gelecek olursak gözden kaçırdığım ufak bir detay varmış. O da detay, yani ufak bir detay da çok da sayılmaz ama pil seviyesini ışık olarak belirtiyormuş. Işıkla pil seviyesini belirtiyormuş. %10'a kaldığı zaman, yani pil seviyesi %10 ve %10'un altına düştüğü zaman kırmızı ışık yanıyormuş mikrofonun üzerinde ve pil süresi 25 saat gidiyormuş. 25 saat. Yani kamerayı kapattığınızda kapanan bir mikrofon olduğunu düşünürsek 25 saat gerçekten çok uzun süre. 3,5 saatte de tam şarj oluyormuş. Type-C üzerinden bilgisayara ses aktarımı yapıyormuş. Yani Type-C'de output yazıyor. Mikrofonu podcast mikrofonu ya da işte bilgisayar üzerinden yayın mikrofonu olarak kullanabileceğinizi gösteriyor. Fakat ben podcast için yine podcast mikrofonu tavsiye ederim. Çünkü kendi sesinizi duyabiliyorsunuz. Bunu podcast mikrofonu incelemesinde anlatacağım zaten. Hiçbir eksiğini şu ana kadar görmedim. Belki uzun vadede karşımıza çıkar. Uzun vadede karşımıza çıkarsa zaten tekrar bir video yaparım. Ben bunu daha uzun süreler kullanacağım. Gün boyu çekimdeki tüm sesleri tek tek kulaklıkla dinledim ve gerçekten herhangi bir sorunla karşılaşmadım.
Çok güzel bir şekilde kaydımızı gerçekleştirmiş. Müzik sesiyle dolu bir ortamda sesimi temiz bir şekilde aldığını gördüm. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi kara kara düşünmeye başladım. Acaba ben bu mikrofonu yürütebilir miyim diye ya da şu podcast mikrofonunu yürütebilir miyim? Bunlardan bir tanesini yürütürsem ekstradan kaliteli bir mikrofonum daha olmuş olur. Evet, İstiklal Marşı ve kapanış. Tam da kameranın pili bitiyor.